Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, malumunuz sürekli böyle arazilere çıkıp arazilerde videolar çeken insanım ve sizlere kanıtlı olarak, ispatlı olarak gösteren biriyim. Ee, şimdi yine bir arkadaşım bir tanesi kendi arazisinde düzeltme yaparken e, beni aradı. Arkadaşı da zaten tanıyoruz. Abi e, bir şeyle karşılaştık. Sen daha önce bir çizim yapmıştın burada bana. E, burayı kazarken şimdi tuğlaları falan göstereceğim ben onları sizlere de. Önce şunu söyleyeceğim. Hani beni bu CİMER'e gidip de kültür varlıklarına şikayet eden pezemekleri var ya, orospu çocukları. Bu videoyu da alın gönderin. Bak bu videoyu da alın gönderin. Ee, sizler böyle yaptıkça ben sizleri daha çok kudurtmak için özellikle bak normalde çekim almayacaktım burayı. Ben daha önce dediğim gibi çizim yapmıştım burada. Sen dedim in, indiğin zaman dedim bana haber verirsin. Ee, arkadaş da sağ olsun kırmadı bizi, çağırdı. Ee, ben şimdi burada tekrardan yine çizim yapacağım. Ee, bakacaksınız gerçekten alan taramalar ne işe yarıyormuş, yalan taramalar mıymış, bilmem ne miymiş. Hani bir şeyleri artık ben kanıtlamaktan, ispatlamaktan bir hal oldum. Ve gözlerini açamayan, açmayan arkadaşlara buradan seslenme yapıyorum. Yine konuşacağım, yine devam edeceğiz. Fatih gel. Göster şu aşağıyı. Aç sen. Aç şeyini. Buraya vur. Tam buraya vur. Sesi duyulur. Bir daha vursun. Bir daha tut, bir daha vur. Boşalt, at onu. Sanki mezarın kapağını kaldırdı ya da başka bir şeyin kapağını kaldırdı gibi geldi bana. Oraya tut, oraya. Sen nereye tutuyorsun? Oraya tutuyor. Orayı bir daha al. Orayı bir daha al. Dibe dalma yalnız. Aşağıya dalma. Toprağı al. Toprağı al. He. Orada bir şey kaldırdı sanki. Dal ya, dal al. Ama karşıya dalma. Sen orada tutarken mum şeyini. Şuraya mum. Bunları da al. Uzaktan böyle şey yap. Şuraya biraz daha biraz uzaktan.
Bir şey kaldırdı, neyi kaldırdı göremedim. Şimdi bana bana doğru al. Bana doğru al. Böyle gel bana doğru. Ha. Şimdi arkadaşlar çizim yaparken mezar mı? İşte mezarı çizdiğimizde efendime söyleyeyim odanın içinde mi? Tek mezar mı? Yani ilk önce arazinin şartlarını, ilk önce yaşayan tarihi, yaşayan insanları, medeniyetleri önce bir araştırmak gerekiyor. Cihazla özleşmek gerekiyor. Doğru hareketler yapmak gerekiyor. Doğru işlemler yapmak gerekiyor. Yani burada da yine ben daha önce burada benim videolarım var. Eski videolarımı izlerseniz, bakarsanız ben buralarda çizimler yapmıştım arkadaşlara. Çalışma yapacağınız zaman beni dedim çağırın. Keşke biraz daha erkenden çağırsaydı on numara olurdu. Şimdi alan taramayı burada kullanırken yani cihazı kaldırdığın zaman boşluk olarak ya yön vermesini bekliyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. O yön doğrultusunda burada bir oda varsa benimle beraber yürüyecek misin? Duracak mısın orada yerde? Bir oda varsa odayı çizeceksin. Mezar varsa mezarı çizeceksin. Başka bir şey varsa bunu çizeceksin. Geri geri çık. Yani sırayla mezar mı yapılmış? Ya da bir odanın içinde mezar mı? Bunu ilk önce anlaman gerekiyor. Anlaman için de burası benim şahsi fikrim. Bir oda. Ve odanın içinde mezarlar var. Öyle gömme tarzı mezarlar. Zaten alelen yapıydı mapıydı her şey burada mevcut. Yer alt arabada mı? Bekle. Sen buraya devam et. Fazla gelmesin, bunu da aldır. Bazı çakallar çalıyorlar da şey yapıyorlar ya.
Duvarı patlatıyor ya. Duvarı patlatıyor ya. Duvarı alıyor.
Şey almadan önce bir şey yap.
Orayı da al. Orayı da al.
Arada bir orayı da al. Taşlara bak. Blok blok taşlar çıkıyor. Şöyle tut şöyle. Orayı da alsın. Anasının değil lan, şuna bak. Uuu. Şunun güzelliğine bak. Ve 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 ve.
Abi boş yok ya.
Boşluk burada. Aşağıda tünel var. Şu tünel.
Yok malzemeye bak diyorum. Boş yok yani.
Üf yavrum benim ya. Şuna bak şuna.
Her yerde malzeme.
Görüntünün güzelliğine bak ya.
Evet.
Heh, maşallah. Maşallah maşallah. Şimdi aşağıya da ineceğim ben. Arkadaşlar bu boşluk. Ne veriyor? Yani buranın şeyi e, üç üç buçuk metre arası. Derinlik üç üç buçuk metre arası. Yani üç metreye falan yakın. Çok değil. Bakın arkadaşlar yukarıdaki hesaplamada da zaten iki metre gösteriyor. Bunları toplama yapıyorsun. bir buçuk metre, bir buçuk metre, bir buçuk metre. bir, iki, üç, dört, beş. altı metre desen, altı, yedi metre desen üç, üç buçuk metre. Aynen. Şunu bir kapatalım. Burayı kaldır al komple. Abi alenen buna yapıyor. İçini temizlemen lazım, içine. İçini al. İçini temizle.
Aşağı ineyim bakalım. Aşağı bir ineyim bakalım. Üstüyse şey yap. Olmadı bir uzun olmasın diyor. Durduralım. Komple. Komple. Orada sağlam bir şey takılıyor. Orada sağlam bir şey takılıyor. Dur bakalım. Bu tarafa geçse. Hı, o da güzel oldu. Arkadaşlar şurası duvar. Ee, yani yan duvarları. Burası da büyük ihtimalle üstü. Bunun üstü ne kadar kalın böyle. Şu an tünele girdi. Rahatlattı, anladın mı? Şu an tünele girdi bak. Şu an orası tünel. Rahat giriyor bak. Hop. Orada da zorluyor ya. Orası da tünelin üstü.
Şapkası.
Tabii üst tarafı kaldırmıyor. Şu an tünele girdi. Patlattı patlattı tünele girdi şu an. Şurayı bir temizlesen üstüne bir alsın. Vurma karşıya, vurma karşıya, vurma karşıya.
Bak orada takılıyor tırnak. Bak takıldı, gördün mü tırnak? Takıldı, kalkmıyor bak. Üstünü kaldır, üstünü, üstünü temizle. Üstünü temizle. Tünele girdi oradan. Ha bunun içinde malzeme o çıkar mı bilmiyorum. Ona bir bakmamız lazım dedektörle. Vurma işte karşıya ya. Üstünü al. Üstünü al, karşıya vurma. Şu an tünele girdin. Tünelin içini boşaltıyorsun. Oradan da kaldıramıyorsun. Üstünü al. Üstünü temizle yani. Molozu temizle. He? Orayı kaldırma. Molozu temizle. Molozu al. Anladın mı? Yumuşağa indi. Tünelin içine alıyor.
Dolmuş mu tünelin içi?
Tünelin içi dolgu olur tabii canım. O yüzden ben diyorum üstünü alarak gidelim, ne olduğunu görelim. Şimdi direkt odaya mı geliyor bu? Tünele mi denk geliyor? Çünkü burası yan duvar. Oradan itibaren böyle geliyor. Tünel.
İşte hiç işlem işlem yapmadan önce çizim yapılsaydı daha mantıklı o hareket ederdi.
He? Tabii ki. Daha daha güzel olurdu. Yani şu ağaçları biz yarın bir çık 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 yapalım. Buradan ben şöyle bir çizerim.
Yok, kalkacak zaten o ağaçlara.
He?
Kalkacak onlar.
Onu demiyorum. Rahat benim çizim yapmam için.
Hı hı.
En son bir daha çizerim ben. Çünkü bak ee, seksen, ondan sonra bir daha toprak. Bak nereden baksan bir buçuk metrede başlıyor yapı. Şöyle bir buçuk metreden sonra yapı başlıyor. Buradan daha iyi gözüküyor. Gel bak.
Kademeleri mi?
Görüyor musun şu yapıyı?
Evet.
Tamam mı? seksen santim, bir buçuk metrede şu asıl şey başlıyor. Üstü dökme gene. Yapı asıl yapı şu. Şu asıl yapı yani şu. Ondan sonra başlıyor yapı. Yani şu an tünelin içine girdi bu. Kepçenin ağzı. Görüyor musun? Ne kadar rahat gidiyor. Aşağıya inme. Bu tarafı kaldır. Bu tarafı al. Bak. Anladın mı olayı? Buradan daldırdı mı kaldıramıyor.
Sen versene şu cihazları şuraya. Tam oraya koy. Tamam, senin ayağını oraya koy. Heh. Öbürünü de koy. Çevir bana. Öbürünü de ver, öbürünü de. Zaten yer altıyla yaptığımız çekimi gördüler. Onu da uzat oraya. Ha, şöyle. Babacan. Adam adam. <clears throat> Orospu çocukları gidin şikayet edin lan. Kudurmuş köpekler. Şimdi yan taraftan kütleler çıktı. Üstünden de ne çıktı? Ufak ufak toz halinde. Yani üstünü patlattı. Büyük ihtimalle bu tünelden gelirken böyle odalara dağılıyor işte. Buraya bir dal bakalım dostum. Alttan şöyle bir dal bakalım sana doğru. Alttan dal. İndir, indir dal. He? Tamam dal oradan. Çok inme, çok inme. Kaldıramayacaksın zaten. He, gördün mü? Tünelin üstü o. Kaldıramıyor. Bak. Yemiyor mu? Yemiyor değil mi? Üstünü sıyır, üstünü sıyır. Üstünü sıyır. Hadi Fatih yine dört ayak üstüne düştün hadi. Bak. Bir daha sıyır. Hadi dört ayak üstüne düştün yine. Ha, videonun devamı gelir mi? Gelecek. Gelecek. Bakacağız. Bakacağız. Tam dipten, tam dipten daldırma. Üstünden sıyırtıra sıyırtıra al. Üstünden. Sıyır böyle. Ha, ha, öyle. Alabilecek mi? O, o bence büyük devam ediyordur. Bak tünelin üstündesin şu an. O girdiğin yer tünelin altı. Alt tarafına indi. Yumuşadı ya. Bu üstü böyle devam ediyor. Odalara dağılıyor. Üstünden bir al bakalım. Sıyırtır bakalım ne olacak, ne çıkacak. Ha, o şekilde. Alamıyor mu? Ha öyle al. Ha öyle. Al. Molozu at. Molozu at.
Sana burayı ben geçen sene çizmiştik değil mi biz burayı? Geçen sene çizmiştik değil mi? Kimseye söylemedim burayı. Benim geçen sene öbür tarafta buranın bir yüz elli metre ilerisinde de vardı yer. Elleme, kırma, kırma, kırma. Üstünü sıyır. Kıramazsın, kepçeyi kırarsın, kırma. Ha öyle, çok girme. Evet arkadaşlar, buranın devamını getireceğim ben. Bakın, burası da yapı, burası da yapı, durduğum yerde yapı, burada yapı. Tünelin içi burası. Ee, tabi haliyle kırıldığı için doldu hep içerisi. Şimdi buradan böyle bir e, gidiş, buradan da böyle bir gidiş. Burayı ikinci bir part yapacağım. Sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın, izlemede kalın. Görüşmek dileğiyle. Şimdilik bu kadar yeter.